Santos'la ilk maçına çıktı. Bugün de e, Semihli günlerin devamı diyelim. Yani eskiden derdik ki güneşli günler, Şenol Hoca'yla iyi gitti dönem. Artık Semihli günler başladı. Semihli günlerin devamı aynı şekilde devam ediyor. Semih gerçekten e, bugün bir ara e, Arda Güler nasıl Fenerbahçe'de seyirciyi çekiyorsa oraya, bugün de ben şuna inanıyorum, Semih'in gösterdiği performanstan dolayı uzun zamandır ilk defa bu kadar istekli, coşkulu bir e, otuz beş bini bulan bir seyirciyle e, Beşiktaş'a destek vermeye geldi seyirci. Maç başladı. Yine Semih resitale başladı. Bir on dakika, on beş dakika hakikaten e, kendi kanadında oynayan bekle mücadeleye girdi ve seyirciyi de ayağa da kaldırdı, coşturdu. Ondan sonra orta saha mücadelesi şeklinde geçen maçta ikinci yarı başladı. Biz Beşiktaş'tan beklerken Karagümrük iyi oynamaya başladı ama gene Semih sahneye çıktı. Attığı golle Beşiktaş'ı ve seyirciyi olası bir kaostan kurtardı. E, zaten atılan golden sonra Karagümrük de aldı ve Beşiktaş özlenen, istenen Beşiktaş oldu. Bir anda üç sıfır gibi bir net bir sonuca e, yakaladı. Burada geçen hafta e, Rize maçında gene demiştik, Bahtiyar'ı bu şeyden, stoperden kaldırmayalım. Kaldıranın kalbini kıralım. Hakikaten Bahtiyar kaldığı yerden devam ediyor. Tayyip sakatlıktan çıktıktan sonra e, iki maçta üst üste gol yemedi Beşiktaş. Esasında bu da bir ölçü. E, Tayyip'e de hoş geldin diyoruz. O da çok özlemiş futbolu. Onun yanında Onur. Seyircinin tepkisini alan Onur bence Rize maçından sonra burada da biraz üstüne koydu. İnşallah o tepkiden artık seyirci vazgeçer. Çünkü eğer Rozier'le de yolu ayıracaksanız ondan sonra Onur'la devam edeceksiniz demektir. E, zaten Fernando Santos da onu ilk on birde gördü. E, bence elinden geleni yapıyor. Özverili bir şekilde sahada mücadele ediyor. E, ona da şapka duymak lazım mücadelesine. Şunu söyleyelim. Bir tane maç kazandın. Hoca geldi. Elinin değdiği belli oldu şu anda. İyi gidiyor her şey. Ama Şenol Güneş'e de geçtiğimiz sezonun devre arasında geldiğinde de aynı şeyleri yaşamıştık. Bu inşallah artık istikrarı, iyi bir takımın oluşumu. Çünkü bir transfer olayları var. Artık gidecek oyuncular, kalacak oyuncular. Bunları şekillendirmek lazım. İşte Sayın işte Samet abi, Feyyaz abi, Feyyaz şey, Hoca diyelim artık yani <laughs> abi demeyeyim de Feyyaz hocamız, Feyyaz Bey, tabii tabii Fernando Santos ve ekibi bir araya gelip herhalde gidecekler için de bir e, konuşmaya başlamışlardır.
Feyyaz Bey demek lazım aslında yönetici olduğu için.
Ona göre e, Feyyaz Bey bugün gerekli açıklamayı da yaptı. Maçtan sonra e, hocanın ne istediğini söyledi. Stopere, ön libero oyuncu alınmasını istediğini. Ve bence e, hocanın da bir portföyü vardır zaten bununla ilgili, Portekiz'de milli takımlarda görev yaptıktan sonra bence istemekle beraber istediği oyuncuları da söylemesi lazım.
E, ona göre de kendine uygun oyuncuları da alması lazım. Tabii ki bunu e, Samet abi ve Feyyaz Hoca'yla diyelim biz abi demeyelim de. Feyyaz Hoca'yla devam edelim.
Feyyaz da diyebilirsiniz hocam. Feyyaz Hoca,
Sen her şeyi deme hakkına sahipsin ya.
Olsun, gene gene şey değil. Gene gene değil.
Feyyaz Uçar buna takılmaz çünkü kendisi de Sergen Yalçın'a teknik direktör Sergen e, teknik direktörken Sergen dediği için eleştirildiğinde e, yalan mı söylüyorum, benim için o Ali Rıza Sergen Yalçın demişti.
Ama şimdi ya benim için benim için benim için her zaman Fe, Feyyaz arkadaşım, ben her gördüğümde zaten Feyyaz diyorum ama Feyyaz'ın sonuçta bir title'ı var.
Sizin için de o Feyyaz Uçar ve Feyyaz. Evet.
O title'a da hürmeten yani şimdi kolay değil yani ne diyeceğini bilmiyoruz.
Tabii. Tabii ama çok zor oluyor böyle.
Feyyaz hocamı ya onu onu da demek kolay değil.
Yani hukuk bu kadar ileriyken yani Cem abi diyorsun. Şimdi Cem abi, abi kardeş ilişkin var. Reha abi diyorsun, abi kardeş ilişkin var.
Ama e, bugünkü sonuca, Rize maçından sonra da bugünkü sonuca hem hocanın hem Beşiktaş'ın hem yönetimin ihtiyacı varmış ki inşallah Semih'li günler devam eder. Ha, Semih'in de artık sorumlulukları da artıyor. Bir de onu unutmamak lazım. Semih beş mi oldu attığı gol sayısı?
Dört maç beş gol.
dört maç yani beş gol, iki tane de asisti var. Ee, ben zaten diyordum yani sezon başından beri oynaması gerek, oynaması gerek.
O konuda da sizi tebrik edelim hocam.
Vallahi oynaması gerek.
Yani hiç kimse adını bile bilmezken siz oynaması gerek Semih diye bir oyuncu var dediniz.
Yok yok. Devamlı şans alması gerektiğini söylemiştim. Semih yüzümüzü çıkarmadı ama sorumlulukları arttı. Zor günler bekliyor onu. Hakikaten zor günler bekliyor. Böyle büyük bir yıldız adayıysanız artık bir sorumluluk da e, çünkü seyirciyi sahaya çekmeye başladınız. Seyirci artık seni seyretmeye geliyor. Senin sorumlulukların artıyor hem Beşiktaş'a karşı hem seyirciye karşı. Elinden gelenin daha fazlasını ve artık ne yapabileceğini iyice göstermesi lazım. Ee, kolay değil işi. İnşallah yolu açık olur. Arda gibi onu da e, büyük kulüpte, büyük kulüplerde görmeye devam ederiz.
İnşallah Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da Arda ile birlikte forma giyerler milli takımda. Cem hocam çok güzel olmaz mı? İki genç.
Aynen, çok güzel olur. Ben de öncelikle şehitlerimize başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Ee, Fernando Santos hayırlı olsun. Ee,
Nasıl buldunuz hocam? Daha ilk maçtan değerlendirmek tabii ki artı veya eksi çok kolay değil ama bir fikir edinmişsinizdir siz usta bir teknik direktör olarak.
Cüneyt, hepimiz biliyoruz ki buraya çok kariyerli teknik adamlar geldi. Yani kariyerli teknik adamlar gelince yere göğe sığdıramıyoruz. Ama giderken de ami, e, amiyane tabirle arkasına teneke bağlayıp gönderiyoruz. Dolayısıyla da performanslar çok etkiliyor. E, burada Fernando Santos'un kariyerine, e, yaklaşımına, vücut diline, e, takımla iletişimine diyecek en ufak bir şey yok. Ama baktığınız zaman performans. Tabii hepimizin, herkesin, tüm Beşiktaş camiasının beklentisi performans. Takıma ne katacak, ne yapacak? Bunların hepsini zamanla göreceğiz. Hatta ben işte demin e, kamera arkasında Gökhan'la e, konuştuk. Yani bu kadar kariyerli, bu kadar elinde yelpazesi geniş olan bir teknik adamın e, muhakkak ki transferde de e, Beşiktaş'a getireceği isimlerin çok değerli ve de önemli olması gerektiğini düşünüyorum. Yani e, inanılmaz bir yelpazesi olduğunu düşünüyorum. Bütün Portekiz'deki altyapısı, üst yapısı, çalıştığı yerler.
E, futbolcu portföyünün çok geniş olduğunu düşündüğüm için de iyi bir transfer e, politikası izleyeceklerini düşünüyorum.
Bir de son on üç yılda milli takım hocalığı yapması farklı takımlardan farklı oyuncuları tanıma şansı da getirmiştir mutlaka hocaya.
Muhakkak yani ya kariyerine kimsenin bir şey demeye imkanı yok. Yani o, o oyuncu portföyüne, bildiği oyuncular, bu takıma ne katkı sağlayabilecek oyuncuları bence birinci patron o biliyor, o karar verecek. Bugün tabii Beşiktaş kendi sahasında üç maçtır galip gelemeyen bir Beşiktaş var. Başında yeni bir teknik adam var. Ama Gökhan'ın da ifade ettiği gibi ya hepimiz Semih'e gözlerimizi ve Semih bizi içine çekti açıkçası. Semih'in oynadığı futbol, pozitiflik. Ha baktığınızda attığı goller, ya kaleci hatası da var. Orada yenmemesi gereken goller de var ama oraya girdiğinde bir o oyuncunun onları denemesi, on sekiz yaşındaki bir futbolcunun e, o bölgede neler yapmasını gerektiğini bilmesi, ondan daha tecrübeli oyuncular varken onlar <laughs> yapamazken Semih'in yapması tabii Semih'i çok farklı bir yere çıkartıyor. E, İlk yarı itibariyle baktığımızda ya Beşiktaş çok yavan bir futbolu vardı ama bir Semih'in kıpırtısı vardı. Ben her şeye rağmen e, defansın merkezinde oynayan Bahtinov'la e, beraber Tayyip'i de e, iyi olduğunu düşündüğüm bir maç oldu. İyi oynadılar, kalpten oynamaya çalıştılar. Ee, ilk yarı bu kadar beklentisiz ve de e, daha doğrusu çok böyle keyif veren bir futbol da olmadı. E, sıfır sıfır gitti. altmış ikinci altmış üçüncü dakikaya kadar da hala Karagümrük'ün de bir e, etkisi de vardı. altmış üçüncü dakikada hatta kenar yönetimi bir oyuncu değişikliği falan da yapacaktı Santos. Böyle e, kameranın da gösterdiği şekilde bir oyuncu değişiklikleri olacaktı. Fakat o anda Semih'in golünün gelmesi, arkadan tekrar goller, E, oradaki oyuna girecek oyuncuların beklemesi, hamlelerin durdurulması. E, neticede oyunun tümüne baktığınız zaman da bugün kazanması gereken üç maç içeride kazanamayan bir Beşiktaş'ın sonrasında yeni teknik adamıyla beraber e, kazanması önemliydi. E, bence güzel bir başlangıç oldu. Ama buradan tabii çıkaracağımız güzel sinyaller de var, mesajlar da var. Mesela maçtan sonra Santos'un bütün tribünleri dolaşarak bir üçlü çektirmesi çok güzeldi. Belki de ilk defa bir yabancı teknik adamın seyirciyle bütünleşmesi ilk maçta hepimize çok ilginç gelmiş olabilir. Bana şahsen çok ilginç geldi. E, Maçtan sonraki Feyyaz Uçar'ın açıklamaları ilginçti.
Konuşacağız, onları da açacağız hocam.
Konuşacağız. Peki, yani genelde Beşiktaş için güzel bir akşam oldu.
Saha içini konuştuktan sonra.
E, Yeni teknik adamıyla üç sıfırlık net bir galibiyet önemliydi.
Ee, şimdi bir sorum var üçünüze, sonra Serkan Korkmaz'a geçeceğim. Ee, saha içinde takım geldiniz, takım çalıştırdınız. Kulübe tercihiniz oldu mu hiç?